Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımız kamp dönemi öncesinde son dakika gelişmeler yaşandı. Biliyorsunuz dün iki tane yerli isim açıkladı ve şimdi gözümüz iki yabancı oyuncuda. Bu iki yabancı oyuncu, birisi Muhammed Cham, birisi de Gigot. Bu iki oyuncudaki son durum ne? Nerede Trabzonspor takımımız bu transferlerde? Bu isimlerin de bugün en geç yarın açıklanmasını bekliyoruz. En kötü ihtimalle dediğimiz gibi bazı isimler ilk kamp dönemine yetişmese de Macaristan'a götürülme planlaması var. 1 Temmuz kampına yetiştirmek var. Şimdi baktığımız zaman Trabzonspor takımımızın transferde 5 isim bitti, 3 isimle anlaşma yolundayız demişti Ertuğrul Doğan, hatırlayın. Ve şimdi baktığımız bir yerde 1 Barisic, 2 Lundstram, 3 Draguş, 4 Ozan Tufan, 5 Cihan Çanak, 6 Nwakaeme. Burada iki tane isim şu an bekliyor. Biz bu 6 ismi bitirdik. Bu iki isimde de Trabzonspor takımımız hangi aşamada bunu göreceğiz. Kamp dönemine yani 8 tane transfer bitirerek gitmek şu an bana göre başarı olur. Büyük başarı olur. Macaristan kampına 8 tane transferle gitmek büyük bir başarı olur. Bu oyuncu grubunun şimdi şöyle bir baktığım zaman Nwakaeme'yi bir tarafa koyuyorum. Deniz Draguş beklentinin üstünde bir transfer görüntüsünü aldı. İşte o da Avrupa Şampiyonası'ndaki başarılı bir başlangıcından dolayı. Normalde Deniz Draguş <laughs> geldiğinde bazı çatlak sesler vardı. Ama şimdi bakıldığında Barisic, Lundstram önemli oyuncular. Ama Trabzonspor takımımızı şampiyonluk yarışına giderken bu oyuncularla ne kadar ilerleyebilir? Burasını kağıt üzerinde hani çok bizi şampiyonluğa götürecek bir kadro görüntüsü bana vermiyor. Bu oyuncuların yanına stoperde Denswil, sağ bekte Thomas Meunier'i koyacaksın. Kalede Uğurcan Çakır. Merkez orta sahada Mendy'yi koyacaksın Lundstram'ın yanına diye düşünüyorum. Sağda Trezeguet, solda Nwakaeme veyahut da sağda Visca, solda Trezeguet veya Nwakaeme. İleride arkadaşlar şu an Enis Destan. Deniz Draguş, Enis Destan. İkisi arasında teknik direktörümüz gider gelir diye düşünüyorum. Deniz Draguş Santrafor'da oynuyor. Romanya milli takımında önemli işler yapıyor. Burada teknik direktörün tercihi önemli tabii ki de ama Enis Destan daha ağır basıyor bana göre Santrafor'da. Biraz daha Deniz Draguş sağ ve solda geniş alanda daha iyi oynayacak diye düşünüyorum. Çünkü bizim oyun formatımız daha çok pivot üzerine. Biz yandan ortalar ve özellikle geçişlerde biraz daha santrafora kaldıralım. İleride topu tutsun, biz de ona destek olalım. Kafayla indirsin modunda oynuyoruz. Tabii teknik direktörümüzün yeni sezondaki planlaması çok önemli. Yeni sezonda taktiksel anlamda topa sahip olan, oyunu sete çeviren, rakip sahaya yıkan, agresif, dinamik bir takım görüntüsü mü verecek? Yoksa gene aynı planlama şeklinde biz bu sezondaki gibi bir görüntü mü göreceğiz? Burada teknik direktörümüz şunu istiyor.
Ben kampta bütün oyuncuları göreceğim. Bütün oyuncularımı kampta istiyorum. Erkenden onlara işlemem gereken temel başlıklarım var. Teknik direktörümüz bu puzzle'ı savunma, orta saha ve hücum olarak başlıyor ve daha sonra bu üçünü birden birleştirerek takım halinde organizasyonlar yapmayı çalışacak. Ve burada tabii Abdullah Avcı'ya şimdi kamp dönemi artık geliyor. Çattı, artık başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız olur. Geçtiğimiz dönem Orsic transfer ettik. Sakatlandı. Hiç ummadığımız bir sakatlık oldu. Ve en çok yatırım yaptığımız bir oyuncuydu ve bizde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Oyuncuda da büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Her şeyden önemlisi biz bu 8 oyuncunun yanına bence Orsic'i de ekleyebiliriz. 9 tane transferimiz şu anda bitmiş gözüyle bakabiliriz. Burada önemli detaylardan bir tanesi de Trabzonspor takımımızda kimler ayrılacak? Hepinizin de çok fazla sormuş olduğu sorular var. Şimdi kiralıktaki oyuncuları saymaya gerek yok. Onlardan bir tanesi dönecek diye bir şey duymadım ben şu ana kadar. Bütün kiralığa gönderdiklerimizi tekrardan yol ayrımına gidecek. Ryan Bani'ye çıkış izni verildi. Fernandes'e çıkış izni verildi. Merkezde şu an merkeze bizim eski oyuncularımızdan Mendy ve Umut Güneş kaldı. Sol tarafta Fontas'a çıkış izni verildi. Enis Badri iyi bir teklif gelirse çıkış izni verildi. Onun dışında Orsic kampta gidip bakılacak. Umut Bozok çıkış izni verildi. Umut Bozok daha önceden Konya ile falan bir temastaydı. Ama oradan bir ses çıkmadı. Umut Bozok iyi bir para kazanıyor ve Trabzonspor takımımızda kampa gelmek istiyor. Burada şu anki son durum bu şekilde. Peki biz bu oyuncularla çıkabilir miyiz? Neler yapabiliriz diye soracak olursanız, evet biz bu oyuncularla öyle veya böyle çıkacağız. Ha zarar ederiz, orası ayrı bir durum ama çıkmak zorundayız. Yapılan transfer hataları her sene 10 gel 10 gitten dolayı biraz problemler yaşadık. Ama bu sene Trabzonspor takımımız tamamen squad'ın istediği oyuncuların aldığı için burada Barisic'i bir tarafa koyuyorlar ki ben bunu doğru bulmuyorum. Dün canlı yayınımda da söyledim. Bir transfer politikasından bunu hoca aldı, bunu squad ekibi aldı diyerek ikiye bölünmemesi lazımdı. Ama bunu medya yapıyor. Medya bunu bu şekilde yapıyor. Belki de bu şekilde değildir. Ama ben de bunu sizin için öğreneceğim inşallah ilerleyen süreçlerde. Gerçekten onların iddia ettiği gibi bunu kulübün içinden birisi bunlara söyledi ki bunlar bu şekilde lanse ediyor. Benim yorumum doğru bir şey değil arkadaşlar. Transfer yapıldıysa bunun sorumluluğu bütün yönetim, hoca, teknik heyet, oradaki yöneticiler, orada imzası atan bütün komple herkesi kapsaması gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Dün Yaremchuk golünü attı. Yaremchuk Santrafor'da istediğimiz bir isimdi ama golünü attı. Ne olacak bilmiyorum. Biraz hani tabii Avrupa Şampiyonası'nda gol atmak çok değerlidir ve son dakika attı ve geri döndürdü. Birazcık önemli bu detay. Şimdi gelelim asıl konularımıza. Cham ve Gigot'taki son durumu şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Yani buralarda öyle şeyler olmaz ama <laughs> sanki ateş etmiş gibi bir ses geldi.
Muhammed Cham Trabzonspor'da 10 numara pozisyonunda oynayacak geldiğinde, kanatlarda da oynayabilen, piyasa değeri işte 4 milyon euro gibi civarında bir teklifte bulundu. %25'likte pay verilmişti biliyorsunuz. Kulübünün, Clermont'un en son bilgi, oyuncuyla el sıkışıldığını zaten hepiniz biliyorsunuz. En son bilgi, kulübün bonservisteki direnmesi hala tamamlanmadı. Ama 5 milyon euroya kadar düştüğünün bir haberi var. 5 milyon euroya kadar düştü. Biz 4 milyon artı %25 pay verdik. Bu transferin de artık cımbızla artık oradan bir şekilde çekilip çıkartılıp bunlardan bir nokta konma zamanı geldi. Bugün yarın ben buradan olumlu bir haber bekliyorum. Bu makas kapandı. Artık buradan bir daha geri dönüş olacağını çok fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşalım. Oyuncu bazı tamam ama sıkıntı şu anda tamamıyla kulüpte. Gigot Trabzonspor takımımızın istemiş olduğu bir diğer baba stoper. Gerçekten çok sert, agresif bir stoper, güçlü bir stoper, fizik gücüyle oynayan bir stoper. Trabzonspor takımımız gene Gigot'ta önemli bir mesafe kat etmişti ve 3 milyon euro bonservisle beraber de kulübüyle el sıkıştı. Ama oyuncunun kulübümüzden istemiş olduğu maaş çok ciddi bir rakam. 2,5-3 milyonlardan bahsediliyor. Ve bu kulübümüz de bunu biraz makul şartlara çekmeye çalışıyor. Tabii bunu çözmek için kulüp nasıl bir formül bulacak bilmiyorum ama kulübümüzün bir maaş bütçesi var. Bakın arkadaşlar, kulüplerde santraforlar, kaleciler genelde fazla para kazanır. Atan ve tutan her zaman fazla para kazanır. Santrafor, merkez orta sahadaki oyuncunun, kreatif oyuncunun daha fazla kazanır. Ama o iş savunmaya geldiğinde o fiyat biraz düşer. O fiyat biraz aşağıya salar. Gigot'a verdiğinde, Denswil de gene takımdan çok para kazananlardan. Bir de Gigot'a verdiğinde bu savunma hattının ilerideki oyunculardan daha fazla kazanması problem. Daha fazla para kazanması problem. Burada Gigot'un maaşını çözersek bu iş tamam. Normalde kulüple el sıkışıldı haberi var. Kulüp bazında bir problem yok deniliyor ama Gigot'un da durumu şu an için bu şekilde arkadaşlar. Trezeguet'in gene yurt dışı basınında çıkan haberde Kora Plus'ta diye bir yerde haber çıkıyor. El Ahly'nin teknik direktörü İsveçli Marcel Koller'in kulüp yönetiminden Trezeguet'i kadroya katmasını iddia ettiğini, istediğini, kadroda görmek istediğini söylemiş. Yani iyi bir katkı sağlayacağına takıma bir ivme kazandıracağına inandığı için de bu oyuncuyu kadroda görmek istiyorum diye yönetime iletti diye bir haber var. Bu Trezeguet'in Arabistan haberi çok fazla var. İnanılmaz çok Arabistan'da haber siteleri tarafından Trezeguet'in El Ahly'ye geliyor. Başka takımlarla da geçiyor. Bir gün o parayı verilmeyecek deniyor. Bir gün verilecek deniyor. İnanılmaz bir şekilde Trezeguet haberleri var. Buradan nasıl bir geri dönüşüm olur göreceğiz. Ama Trezeguet'in Trabzonspor takımından da Hani ayrılması bana sürpriz olmaz. Sizler de buna hazırlıklı olun. Bu saydığımız isimlerde zaten oraya Nwakaeme geldi. Orsic'in geri dönüşünü bekliyoruz. Muhammed Cham alındığında sağda ve solda da oynayabiliyor. Nwakaeme'miz var. Visca'mız var. Orada yedekleyebilecek oyuncuların da olduğu. Deniz Draguş var gene aynı şekilde. Göreceğiz. Bir de dün tabii bu isim önemli. Trabzonspor'umuz Musa Diarra ile ilgileniyor haberi vardı. Dün bu oyuncu size söylemiştim. Sol ayakla topla ilişkileri iyi. Toulouse'da oynuyordu. 23 yaşında. Topla driblingi seven, topla oynamayı seven, bana göre sertlik anlamında da iyi ve Trabzonspor takımımız bu oyuncuyla da ilgileniyor. Bu oyuncunun gelmesi Denswil'in ben ayrılışı olarak görüyorum. Tabii bu oyuncu da iyi bir stoper. Bakalım bununla alakalı nasıl bir durum olacak. Dün Ozan Tufan'ı getirdik. Cihan Çanak'ı getirdik. Çok güzel bir canlı yayın yaptık. Canlı yayında bu oyuncularla alakalı düşüncelerimi söyledim. Ozan Tufan transferi hamle olarak düşünmelisiniz. Hani direkt ilk 11'de bizi çat çat oynatsın aman Ozan Tufan geldi falan değil. Hamle. Yerli de bir hamle. Orta sahaya Abdullah Avcı her zaman bunu söyledim sizlere. Merkeze yerli de bir hamle istiyor demiştim. Okay Yokuşlu'nun adı geldi. Başka isimler geldi ama bu isimle beraber de Trabzonspor takımımız Ozan Tufan'la beraber de Trabzonspor takımımız Allah'ın izniyle hani Ozan iyi bir katkı sağlar inşallah. Ve Trabzonspor takımımız Ozan'dan istediğini alır. Ozan da bizden istediğini alsın. Bize performans verdikten sonra Ozan Tufan'ın böyle bir durumu söz konusu. Tartışıldığı için birazcık da bunu gündeme almak istedim. Elimden geldiğince değerlendirmelerimi yaptım. Şimdilik gündemimiz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.